En emektar ustamızdır efendim. Özel bir iş. Emredersiniz. Bir saat sonra bekliyor.
Sağ olasın.
Mutlaka patronla mı bitecek işin? Belki biz de yapabilirdik.
Sizlerden de isteyeceğim bazı şeyler var. Hepinizden ricam olacak. Bir okul yaptırıyorum.
Okul mu? Ama bu para işi usta.
Hı hı.
Benden ne istiyorsun? Para mı?
Biraz malzeme.
İnşaattan arta kalan malzemeyi veririm. Fazla bir şey tutmaz ama. Nereye koyacaksın malzemeyi? Arsan var mı?
Dert etme, buluruz.
Arsada ben de inşaata başlıyorum usta, kusura bakma.
Sadece malzemeyi boşaltacağız Rüstem Efendi. Ne ziyanı var?
Kusura bakma. Selim Efendi'nin orası boş. Ona gitsene.
Öyle olsun.
İnşaat ruhsatın var mı usta? Yarın öbür gün bu malın burada işi ne diye sorarlar adama. Hele sen ruhsatı al bir kere kolay.
Doğrusun. Hadi eyvallah.
Güle güle.
Önce inşaat nereye yapılacak? Sonra inşaatın projesi olacak. Tasdikli harçlar yatırılacak. Ruhsat alınacak. Var mı arsanız Seyfullah Usta? Bu iş para işi.
Haklısın.
Tabii para işi bu.
Mahallenin sonunda uçsuz bucaksız topraklar var ya.
Hepsinin sahibi var usta.
Ne olsun? Kaç para eder ki oraları?
Öyle deme. Biz de on para etmez diyorduk ama bak bu sabah Rizeliler ana yolun oradaki topraklarını satmışlar. Hem de iyi parayla.
Olamaz. Oraya inşaat yapacaklardı, temeli su bastı bıraktılar. İnanmam.
Yahu vallahi sattılar. Ha işte emlakçı Mustafa o sattı.
Selamünaleyküm.
Hayrola?
Sen mi sattın Rizelilerin orasını?
Hmm, bu sabah. Tapuda bitirdik işi. on altı milyona bedavaya gitti. Sana da satalım usta. Okul için lazım olur. Göçmen Ali'nin, Hacı Resul'ün, İzzet Bey'in, Hanife Hanım'ın arsaları var.
Hanife Hanım'ın mı dedin?
Hı? Mahallenin karşısı onun. Başhemşire hanıma söyle, seni kırmazlar.